Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Rusya'da, Moskova'da gece kulüplerini, barları, karaoke club'ları, erkekler için gentleman club'ları inceleyeceğiz. Daha önce Belarus için izle-, e, incelemiştik. Minsk bar club restoranlarını, gece kulüplerini incelemiştik. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz tekrardan. İzlememişseniz öneririm. Facebook sayfalarını inceleyeceğiz. Çünkü daha çok, daha aktif oluyor. Gece kulüplerinde biliyorsunuz kameraya genelde izin verilmiyor. İnsanlar şikayetçi oluyor ya da güvenlikler engel oluyor. O yüzden incelemeye başlayalım arkadaşlar. Moskova'nın en pahalı, en lüks, en bilinen, en kaliteli mekanı Soho Rooms var arkadaşlar. Soho Rooms'un Facebook sayfasını inceliyoruz. Şöyle görüyorsunuz, çok pahalı bir mekandır. Giriş çok sıkıntılıdır. Yani kılık kıyafet çok önemlidir. Face kontrol var. Fiyat aralığı zaten görüyorsunuz şöyle sol köşede. Çok yüksek. Rezervasyon yapmadan girişiniz çok zor olur. Şöyle videolarından başlayalım. Hafif bakalım ne göstermiş. Şöyle eğlenceli bir ortam. Öyle izlemeye başlayalım. Kalabalık olur. Büyüktür mekan. Ama buraya yani iki üç erkek olarak zor girersiniz. Ben size baştan söyleyeyim. üç erkek ya da iki erkek zor girersiniz. Damsız alırlar ama yani bir girişte sizden işte ne bileyim iki yüz dolarlık bir garanti isterler. iki yüz dolarlık yiyip içeceksin derler mesela. Ya da işte güvenliğe bir yirmi dolar, elli dolar bahşiş verip de girebilirsiniz. Ama eğlenirsiniz yani. Burada sabaha kadar eğlenirsiniz. Çok mutlu olursunuz. İstanbul'dan daha üst düzeyde bir eğlence hayatı var Moskova'da. Özellikle bu Soho Rooms bayağı iyi arkadaşlar. Böyle görüntüleri görüyorsunuz. Bayağı kalabalık, bayağı eğlenceli. Lokal yani yerel, e, Moskovalı gençler genelde olur burada. Turistler olmaz. E, turistler olmayınca da tabii ki sizler için daha avantajlı bir ortam olur. Konser ağırlıklı oluyor. Dans gösterileri de oluyor arkadaşlar burada. Ama girişi zor. Giriş gerçekten zor. Özel geceler, partiler düzenleniyor. Şöyle gösteriyorum kısaca size. Eğer Moskova'ya giderseniz gitmenizi tavsiye ederim yani. Burada gerçekten eğlenirsiniz yani. İstanbul'dan daha üst düzey eğlenceli bir mekan. D J yine oluyor, görüyorsunuz. Dans gösterileri, güzel kızlar. Burada içkiler pahalıdır, şişeler pahalıdır.
Yani fiyat olarak Moskova zaten pahalı. Burada yani eğer maddi durumunuz, cebinizde paranız yoksa böyle çok açılmanızı tavsiye etmem yani. Fiyatları sormanızı ve fiyat menüyü görmenizi tavsiye ederim. Zaten buraya yani Moskova'nın da kendi yerel halkı öğrenciler falan girmiyor yani. Zenginler, para babalarının çocukları diyelim. Onlar girebiliyor. Ya buraya zor girersiniz ama hani maddi durumunuz varsa girersiniz tabii ki. Ama buraya yani öyle sırt çantalı gezgin modunda giremezsiniz arkadaşlar. İçeride ünlü isimler de oluyor. Kaliteli bir mekan. Soho Rooms arkadaşlar. Yine ikinci bir inceleyeceğimiz club, Icon Club. Moskova'da yine. Moskova'nın club'larını inceleyeceğiz arkadaşlar. Videolarına şöyle bakalım, göz atalım. Icon Club'da ha, ünlülere sormuş. Evet, burada ne var? Şarkıcılar geliyor. Ünlü Rus şarkıcılar konser veriyormuş burada. Ünlü Ruslar geliyor. Müzisyenler. Bakalım. Video. Reklam tanıtımı. İçerisi yine hareketli olur. Çok büyüktür bu yani bir herhalde iki bin kişilik vardır bunu, bu mekan. Buraya da giriş zor. Kılık kıyafet, face kontrol önemli. Yani bir kot pantolon, spor ayakkabıyla giremezsiniz. Bir gömlek tarzı gece kulübüne uygun olacak bir şekilde girebilirsiniz. Damsız alırlar ama dediğim gibi face kontrol ve para önemli. Paranız olduğunu anlamaları lazım. Yine gerçek Moskovalılar, Moskova'nın gençleri buralarda eğleniyor. Böyle görüyorsunuz. Şarkıcılar konser veriyor. Hareketli olur buralar. Yani eğlenirsiniz arkadaşlar. Gecenin sonuna kadar eğlenirsiniz. Gecenin sonrasında da eğlenirsiniz. Buralar kaliteli mekanlar arkadaşlar. Soho Rooms ve Icon Club bayağı iyidir. Şöyle bakalım başka güzel bir videosu var mı? Televizyonda bile yayınlanmış ya. Yani bayağı iyi. After party modu. Yani görüyorsunuz yani. İzleyelim. Otoparkına bakın. Gelen gidenleri göstermiş. D J müziği eşliğinde. Normal konser. Orada go-go kızları dans ediyor yine ortalarda. Burada pahalıdır yani. iki yüz dolar en az Moskova'da eğlenmek için iki yüz dolar lazım bir gecede. En az. İçeceğiniz içkiye, yiyeceğiniz yemeğe de bağlı tabii ki ama eğer bir de misafir davet ederseniz, bir kız arkadaş edinirseniz orada mekanda, ona da ısmarlayayım derseniz beş yüz dolarınız olacak arkadaşlar. Moskova pahalı.
Ya, görüyorsunuz. Bayağı farklı ortamlara girmiş olursunuz. İstanbul'da bu tarz yerler şu sıralar yok, kalmadı. Icon Club arkadaşlar, bu da Moskova'da. Bütün hepsi zaten Yeni Arbat, e, Tverskaya Caddesi, Yeni Arbat Caddesi oralarda oluyor. E, taksicilerin hepsi bilir. Yürüyerek de bulursunuz zaten, oranın mekanlar yakın birbirine. Diğer bir inceleyeceğimiz mekan Krisha Mira. Bu da yine merkezde, bunların hepsi merkezde arkadaşlar. Ben uzak yerleri seçmedim size göstermek için. Burada bakalım nasıl bir video yapmışlar. Ee, tanıtım için yapmışlar. Şöyle görüyorsunuz Yeni Arbat Caddesi'nin mekanı. Çatı demiş, teras parti. Şöyle başka bir videosu var. Teras demiş. Burada demek ki yazın daha iyi oluyor. Şöyle D J müzik eşliğinde Krisha, neydi adı? Krisha Mira Club'ımız. Buralar hep pahalı arkadaşlar. Moskova'da ucuz yer yok. Ucuz yer istiyorsanız rock barlara, kafe tarzı yerlere gideceksiniz. Moskova'da gece hayatı pahalı arkadaşlar. Girişler çok zor. Moskova'da lüks görünmeniz, kaliteli görünmeniz, ağır görünmeniz lazım. Paralı görünmeniz lazım. Paralı da olmanız lazım zaten. Çünkü gerçekten fiyatlar uçuk Moskova'da. Yani dediğim gibi iki yüz dolar harcayacaksınız. Bir bayan arkadaşınız da olursa bir beş yüz doları gözden çıkaracaksınız arkadaşlar. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Fazla takılmak istemiyorum. Bakalım. D J mekanları genelde. Club'lar. Böyle karanlık video göstermek istemiyorum fazla. Geçelim bunu da. Royal Arbat var. Yine Arbat'ta arkadaşlar. Karaoke Club burası da. Fiyat aralığı görüyorsunuz. Çok pahalı demiş Facebook. Kendileri zaten sayfalarını açmışlardır. Pahalı yani. Moskova çok pahalı arkadaşlar. Ama eğlenirsiniz. Girebilirseniz. Girişler zor. Ben, ben Moskova'dayken yani birkaç mekana girememiştim yani sıkıntı çıkarıyorlar. Kabul etmiyorlar. Ama böyle şöyle söyleyeyim size, rock barlar ya da kafeler, pizzacılar, ne bileyim alkol olan her yerde de zaten kalabalık yani Moskova'da. Oralarda da eğlenirsiniz yani. Pizzacıya gitseniz bile oturup eğlenebilirsiniz yani. Ortam güzel Moskova'da, kalabalık olduğu için İstanbul'dan büyük bir şehir. E bir de küçük yani merkezde bütün ortam.
Kaliteli oluyor yani eğlenebiliyorsunuz. Royal Arbat da pahalı. Görüyorsunuz şöyle ne doğum günü falan kutlayacaklar herhalde birinin videoda. Aynen. üç beş arkadaş toplanmış erkekler. İlgiyi de ortalarına çektiler. Böyle yani. Para harcamadan Moskova'da zor. Eğlenmek zor. Yani görüyorsunuz. Büyük ihtimalle bir sportman vesaire ya da zengin çocuğudur. İlgiyi üstüne çekmek için yapıyorlar. Siz de öyle şeyler deneyeyim derseniz arkadaşlar, ilgi çekelim böyle göz önünde olalım isterseniz bin doları yani hesap edin. bin dolar harcarsınız. Yani böyle kızlar da striptiz, go go dansçı kızlar da oluyor. Bu Rusya'nın bütün, yani Moskova'nın bütün mekanlarında da olur bu tarz eğlenceler. Hepsi kalabalık oluyor. Boş olan yok. Girişler zor. Girişler dediğim gibi çok zor. Ama çoğu yerde eğlenirsiniz. Hoş olur. Geçelim bunu da, ilerleyelim. Diğer bir mekan Garaj Bar var. Burası bar, yani bar daha çok. Bakalım. Yani aklınızda olsun diye, sonuçta herkes club müzik, eğlence seviyor. Bu ne? Bu sadece fotoğraf çekimi yapmış. Ah şöyle. Karanlık bir video ama izleyelim. Görüyorsunuz. Normal kızlar dans ediyor işte. Kazanana bir şat içki hediye ediyorlar. Öyle eğlenceler yapıyorlar. Aynen. Bar burası. Dans bar yapmış ama hip hop müzik, yani rap müzik eşliğinde biraz hafif D J arkadan veriyor. Dans ediyorlar arkadaşlar. Yani güzel. Ortamlar güzel yani. Garaj bar arkadaşlar burası. Hızlı geçmek istiyorum. Çok sıkılmanızı istemiyorum. Öyle karanlık bir video. Umarım görebilirsiniz. Gece kulübünde video çekmeye çalışsak zaten hiç çekemeyeceğiz. Tamamen karanlık. Biliyorsunuzdur, sizler de tahmin edersiniz. Dans gösterisi. Garaj bar arkadaşlar. Diğer bir club'da Night Flight Moscow arkadaşlar. Hepsi şehir merkezinde. Hepsi yani bu e, Kızıl Meydan'la Arbat, Tverskaya Caddesi oralarda oluyor.
Diyelim. Ne bu? Yılan dansı yapıyor bu da. Böyle arkadaşlar ama bura pek iyi değil yani ama hani seçenek olması açısından birine giremezsiniz, biri yakın gelir. Facebook'tan, Google'dan adresine bakarsınız, incelersiniz. Hoşunuza giderse gidebilirsiniz arkadaşlar. Yılan dansı öyle bir ortam. Night Flight Moscow arkadaşlar burası. Diğeri inceleyeceğimiz yer ee, özel bir club demiş. Neymiş ki? Solyanka Club. Ne konser ağırlıklı herhalde burası. Burayı bilmiyorum. Ee, rock gecesi demiş. Rock bar arkadaşlar burası. Şöyle. Aynen rock bar burası. Yine aklınızda olsun gitmek isterseniz Solyanka Club arkadaşlar. Hızlı geçiyorum. Pravda Club'a bakalım. Pravda Club Pravda Caddesi'ndeymiş. Burası da rock bar arkadaşlar. Şöyle konser ağırlıklı rock bar. Eğlenceli, kalabalık görünüyor. Yine üniversiteliler vardır buralarda genelde. Rock barlara zengin çocukları gitmiyor genelde. Buraya girişiniz normal, kolay olur. Ama yine bir yüz dolara çıkamazsınız arkadaşlar. Moskova pahalı. Hızlı hızlı geçiyorum bunları. Cuba Libre. Moskova merkezde yine bu da. Cuba Libre. Bakalım bura nasılmış. Şöyle atmosferi hızlıca görelim. Bar görüyorsunuz. Kokteyl bar burası. İçkiler geliyor. Çalışan kızlar güzel. Başka video bakabilir miyiz? Özel içkilerini gösteriyor yani. D J, e, barmenin yaptığı kokteylleri gösteriyor. Hoş bir mekan yine. Burası neymiş? Marussia Men's Club. Striptease burası. Bakalım. Aynen. Görüyorsunuz. Erkekler için özel bir yer. Bayanlar da gidebilir mi? Gidebilir. Yani bir bayan arkadaşınızla, eşinizle, sevgilinizle de gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz tabii ki. Video yok. Demek ki arkadaşlar bayağı açıkmış. Stand-up club'ı da varmış.
Yani Sahar Club arkadaşlar. Her cuma diyor eğlence var. Yine merkezde arkadaşlar bunların hepsi. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Ben size seçenekleri sunuyorum. Yani hepsi için iyi diyemem. İlk başta dediğimiz gibi Soho ve Icon Club çok iyi. Girebilirseniz orada gerçekten eğlenirsiniz arkadaşlar. Burada D J ağırlıklı Müzik Club, Sahar Club. Yani zaten Soho'nun sayfasıyla Icon'un sayfasıyla fark ediyordur. Videoları fark ediyordur, görüyorsunuz. Şöyle izleyelim. Yine dansçı kızlar var. Striptease Go Go var. Ya dediğim gibi bu birçok yerde oluyor. Rock barlarda da oluyor. Moskova'da, Rusya'da striptease, dans, go go çoğu yerde oluyor yani. Bu bir eğlence anlayışı yani oralarda. Dansçı kızlar her yerde var yani. Çoğu yerde eğlenirsiniz. Burası da Sahar Club. Eski bir video hatta bu. sekiz senelik bir videoymuş. Güzelmiş ama ortamı. Böyle. Bu ne? Men's Club arkadaşlar. Men's Club'a bakalım. Bu da pahalı. Bakalım. Video var mı? Videolarına bakalım. Ha, tanıtım yapıyor.
Каждый день мужской клуб Hot Collection.
Her gün diyor özel danslarımız var diyor. Her akşam özel danslarımız var diyor. Tanıtım yapıyor. Güzel bir kız. Ben beğendim. Yani görüntüyü görüyorsunuz. Hot Collection demiş. Aynen. Kız tanıtım yapıyor sadece. Men's Club arkadaşlar. Striptease olsa gerek. Jim and Jack's. Bura nasıl bir yermiş? Stand up comedy, open microphone, D J demiş. Buralar da iyi oluyor da buralarda yani tanışmak falan zor. Yani herkes kendi arkadaş çevresi olur.
No, we're recording.
Bakalım. Aynen. Açık mikrofon bu. Daha çok böyle kız arkadaşınızla gidebileceğiniz ya da iki erkek gidebileceğiniz ama hani kendiniz eğlenmek için gidebileceğiniz bir yer. Yoksa tanışma falan burada zor. Kadril Karaoke demiş. Karaoke iyiymiş. İyi bir yere benziyor. Ben burayı bilmiyorum arkadaşlar. Pahalı demiş. Sabah altıya kadar açık. Moskova'da mekanlar evet. Sabah beşe altıya kadar açık olur. Videoları var mı bakalım videolarına.
Nasıl? Kızlar güzel. Eğlencede hareketli galiba burası. İyi bir yere benziyor. Aynen. Kaliteliymiş. Arkadaşlar Rusya'da, Moskova'da mekan kaliteli ise iki yüz dolardan aşağıya çıkamazsınız. Ya diyeceksiniz ki ben harcamam, zorunda mıyım yani? Ben ne bileyim bir içecek alırım. Alkol de kullanmıyorum mesela ya da alkol kullanıyorum, bir bira alırım ya da bir kokteyl alırım. on dolar değil mi? on dolar. Ama çeker giderim. Bir alkolle dururum bütün gece diyorsanız öyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani garson gelecek, güvenlik gelecek. Herkes ters ters size bakacak. Eğlen, yani eğlendiğinizden bir şey anlamayacaksınız. Yani para hesabı yapacaksanız böyle bu ortamlara, en azından böyle yerlere gitmeyin. Çünkü rahatsız olursunuz yani, sizi neden rahatsız etsinler? Buralar para mekanı, para harcayacağınız mekanlar. Bu kızlar kimmiş? Arkada müzisyen kızlar. Ortamda böyle. Neydi burası? Burayı iyiymiş. Kadril, Kadril Karaoke. Bunlara internetten dediğim gibi bakabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz daha çok. Ben öğrenmeniz için, bilmeniz için, yani eğer bilmiyorsanız onun için hızlıca gösteriyorum. Umarım hoşunuza gidecektir bu video. Umarım beğenirsiniz. Yani konser de oluyor, karaoke diyor ama her şey var. Burada da yaş herhalde otuz civarı gözüküyor. Gençler değil de otuz kırk yaş arası bayanlar ağırlıklı görünüyor videoda. Karaoke'lere genelde gençler de gidiyor aslında ama tabii bu kız şarkıcı değil. Bu kız karaoke'ye çıkan bir kız. Moskovalı bir genç kız. Yaşı da herhalde yirmi beş vardır en az. Bu mekan da güzelmiş. Kadril Karaoke. Rock'n'Roll Bar. Bu müzik değil demiş. Hayat tarzı. Fiyatımız normal demiş. Rock barlar genelde fiyat ortalama olur arkadaşlar. Aynen. Rock müzik dinliyorsanız arkadaşlar eğlenirsiniz, seversiniz. Aynen. Chesterfield Bar var. Burası Novi Arbat'ta. Uygun fiyat demiş. Barlar uygun ya. Rock barlar, müzik barları uygun. Gece kulüpleri pahalı oluyor. Bakalım bir bakayım nasıl bir şey.
Rock müzik hareketli D J var. Yo, rock müzik değilmiş. D J de sert girdi. Bir iki sert yaptı müziği. Yani erkek ağırlıklı içerisi bu videoda. Burasına bakalım. Aynen. Go Go dediğim gibi bütün yani striptiz go go bütün mekanlarda oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz videoda. Ya, twerk yapıyor ama. İyiymiş. Adı neydi buranın? Chesterfield Bar. Barda twerk arkadaşlar. Bunlar da dansçılar. Bakalım ne yapacaklar. Aynen. Bu videoyu almamıştır da büyük ihtimalle de soyunuyorlardır sonrasında. Bu ne? Tavşan dansı yapıyor bu da. Aynen. Burası da iyiymiş arkadaşlar. Ben tuttum. O twerk'e de çevirdi. İyi burası ya. Bura Chesterfield Bar iyiymiş arkadaşlar. Panda dansıymış onun adı da. Bu kadar iyisi diyor sadece Chesterfield Bar'da. Bakalım. Yani. Kız güzel. Ne yapıyor? Kendi çevresini çeviriyor. Ya işte siyah ışığı veriyor, lazer ışığını veriyor. E biraz da kendine dokununca, striptize çevirince olayı eğleniyor da. Ama mekan iyi. Şöyle bakalım. Dansçı kızları izleyelim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum olarak da sorabilirsiniz. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atın. Haberiniz olsun. Şöyle düşüncenizi bilelim. Mayoyla dans. Güzel. Twerk mekanı herhalde ya. Panda dansı, tavşan dansı diyor. Ama şişman kız da eğleniyor. Herkes twerk yapabilir mi? Yapıyorlar. Görüyorsunuz. Yapıyorlar, uğraşıyorlar. Burası iyiymiş. Chesterfield Bar. Hadi bunları da D J görüyorsunuz. Arkada twerk var. Burada da yirmi beş otuz yaş arası gözüküyor görünen. Erkek ağırlıklı tabii. Erkek içerisi ağırlıklı. Kızlar güzel yalnız ya. Rus kızları gerçekten güzel.
Para da takıyorlar baksanıza. Türk usulü. Belki de Türkler takmıştır ya. <laughs> Ruslarda öyle yani ben görmedim daha önce. Striptease Club'da da yani parayı ya göğsüne takıyorlar ya eline veriyorlar ama Türk usulü olmuş biraz. Videoyu da ters almış ya. Biraz çevirmesi lazım. Bura twerk ya. Twerk Club burası ya. Gerçekten. Bütün hepsi twerk yapıyor. Buna da bakalım. Aynen arkadaşlar. Yeter herhalde izlediğimiz. Gypsy. Bura neydi? Burada gece kulübü bar olarak geçiyor. Fiyatı uygun demiş. Yani video var mı? Böyle arkadaşlar mekanlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Umarım yani beğenmişsinizdir videomuzu. Umarım mekanları not etmişsinizdir. Eğer Moskova'ya giderseniz daha çok araştırabilirsiniz. Özellikle görmek istediğiniz bir mekan varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa yazabilirsiniz. Moskova gece hayatı Belarus Minsk'ten daha eğlenceli, daha hareketli arkadaşlar. Ben Belarus Minsk'te yaşıyorum. Moskova daha pahalı, daha eğlenceli, daha kalabalık, daha hareketli. Ama Rusya'da, Moskova'da kızlar daha yani havalıdır, zengindir, paralıdır. Minsk'ten daha iyi ekonomik olarak. Yani Minsk'i daha çok tavsiye ederim aslında. Minsk daha ucuz olduğu için daha eğlenceli olabilir sizlere. Ama eğlence olarak sadece eğlenmek için Moskova daha iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video biraz uzun oldu. Çok konuştuk. Mekanları da yani çok göstermek istedim size. Farklı yerleri öğrenin diye. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.